Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Dün akşam çok güzel bir canlı yayın yaptık. Onu da izlemenizi istirham ediyorum. Dün gündüz çektiğim video da güzeldi bence. Bu videoları kaçırmazsanız, mümkün olduğu kadar yakından takip etmeye çalışırsanız mutlaka faydalanacağınız bir cümle bile olsun olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle yirmi bir Haziran saat on kırk dört borsamızda artıydı, eksiye gitti. Şu dakika itibariyle sıfır yirmi üç artıda seyrediyor. Şurada en üstte canlı canlı görebilirsiniz. on bin yedi yüz altmış beş rakamındayız. Dün akşam canlı yayında da söylediğim gibi yükselen büyük regresyon trendimizin tam orta bölümünün direncindeydik arkadaşlar. Hemen orayı göstereyim size arzu ederseniz. Buyurun, hala o dirençte hareket ediyoruz. Fiyat etiketini yapıştıralım. Bugün oranın üzerinde kalabilirsek haftalık kapanış olarak çok güzel olacaktır. on bin yedi yüz seksen dokuz bu rakamı takip edeceğiz borsamızda bugün. Üzerinde olursak ikili tepe tarihi zirvemiz olan on bir bin seksen sekize doğru yol alma ihtimalimiz var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Buradan düzeltme yapacak olursak, yani bir kar satışlarına maruz kalacak olursak da bakın saatlikte minik bir regresyon trendi bu. Onun da orta bölümünün desteğindeyiz aslına bakarsanız. Aşağıya kırmıyor ama kıracak olursa da on bin altı yüz on sekizlere doğru gidip gelme yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bu da mümkündür arkadaşlar. İlk önce sigara parası yatırımımı yine vermek istiyorum. Benim en önemli projem, yaptığım en büyük, en güzel iş olduğunu düşündüğüm sigarayı bırakmak suretiyle dokuz Mart tarihinden itibaren günde beş lot sasa hissesi almak. Bugün sabahleyin saat onu bir geçe yine beş lot sasa hissesi alındı ve beş yüz yetmiş yedi lot sasa hissemize ulaşıldı. Bir tane ara ödeme yapmıştık üç bin beş yüz lira yedi Haziran tarihinde. Yakında bir ara ödeme daha çıkarabilirim size, haberiniz olsun. İyi gidiyor burada işler arkadaşlar. Bir araba ya da bir motor alacağız. Güzel bir motor alacağız bu parayla, haberiniz olsun. yirmi altı bin lira burada paramız birikti dokuz Mart'tan bu yana. Uzun süredir bakmıyordum. T A V Havalimanlarına bir bakayım dedim şöyle. iki yüz kırk bir doksan üzeri güzeldir. Hiçbir sorun yoktur arkadaşlar. Hedefte iki yüz altmış altı T L T A V Havalimanları hissemizde. M Park'la ilgili de tek bir rakam vereceğim. üç yüz otuz beş yirmi beş üzeri güzeldir. Altında düzeltme rakamlarına bakarız artık. Şu an itibariyle gayet güzel hareketine devam ediyor. üç yüz otuz beş yirmi beş. A G Holding gündüz videosunda da bahsetmiştim. Şurada düşen sarımız vardı. Onu kırmakla boğuşuyordu. Şu an itibariyle yüzde üç kırk ikilik yükseliş yapmış durumda ve o düşenimizi de kırdığı için kaldırıyorum. Yükselen büyük regresyon trendimizin tam orta bölümü üç yüz elli dokuz yirmi beş, üç yüz altmış diyelim. üç yüz altmış üzerinde güzelleşmeler devam etmekle birlikte üç yüz seksen iki nokta elli hedefine doğru yol alacaktır diye düşünüyorum A G Hol arkadaşlar. İsdemir bugün zayıf bir performans sergiliyor. Görüyorsunuz üçgenimizi yukarı vermişti. Ancak otuz dokuz seksen dört bakın Fibo yüzde elli çok önemli bir rakamdır. Onun üzerinde duramıyoruz. Şu an itibariyle üçgenin üzerindeyiz. Bu güzel. Burayı da geçecek olursak yani otuz dokuz seksen dördü kırk diyeyim ben ona. kırk üç yolculuğu başlayabilir. Ancak üçgenin içerisine tekrar girmesini de istemiyoruz İsdemir'in.
Günün kötülerinden birisi A K F Y E. Dün de aslında bu hisse eksi ikilere gitmişti arkadaşlar. Oradan dönüp günü bir seksen civarı artı kapatmıştı. Yine mi aynı şey oluyor bilmiyorum ama yüzde bir nokta yetmiş dokuz eksi de seyrediyor şu an itibariyle. Yükselen regresyon trendimiz bunda da var. Onun orta bölümünü aşağı vermesi iyi olur. yirmi sekiz on altı, yirmi sekiz kırk sekiz fiyat hareketinde devam ediyor şu dakika itibariyle. Umarım günün ilerleyen saatlerinde dün yaptığı gibi artıya geçer temennisiyle. Nereye bakalım şöyle? N K I sıfır doksan dokuz yüzde bir artıda, tek rakam kırk bir doksan iki üzeri güzeldir. Altında düzeltmelerini kontrol etmemiz gerekiyor. Enerya Enerji'nin bilançosu güzel geldi arkadaşlar. F K yedilere kadar geldi. Bu karı devam ettirecek olursa benim kısa vadede satmayacağım bildirdiğim A K F Y'ye rakip çıkmış olabilir mi? Evet olabilir. Burayla ilgili de tek rakam vereceğim. yüz seksen bir nokta yirmi Fibo yüzde altmış bire denk geliyor. yüz seksen bir nokta yirmi rakamını yüz seksen bir diyelim, düz rakam olsun. Takip edeceğiz bundan sonra Enerya Enerji hissesinde. Mogan Enerji hissesinde güzellemeler devam ediyor sanki. Güzellemeler derken güzelleşmeler diyeyim ben ona. Buyurun. Dipten dönüşe doğru yani bir şeyler var arkadaşlar ama ne kadar güç kazanır kazanamaz nedir takip edeceğim. Şu an itibariyle on üç elli yedinin üzerindeyiz. on üç elli yedinin üzerinde durduğumuz sürece ve akabinde on dördün üzerine atabilirsek on beş rakamına doğru bir yol alma söz konusu olabilir Mogan hissesinde. Hocam F K çok yüksek demeyin arkadaşlar. P D D D çok düşük. Dolayısıyla yalnız yıllık bilançoyu aldık bunda. üç aylık bilançoyu henüz almadık. üç aylık bilanço her şeyi gösterecektir diye düşünüyorum ben. Yıllık bilanço kötüydü tamam ama üç aylık bilançoyu Mogan'da dört gözle bekliyorum. Yani ya bu hisseyi bu kırmızı listeden çıkaracağım ya da burada hareketine devam edecek. Daha güzel listelere girecek derken bende ne listeleri var merak edenler için bir kez daha söyleyeyim. Şu kırmızı liste arkadaşlar, bu kırmızı liste yakın takibe almaya çalıştığım hisseler listesi. Yani alta doğru gittikçe değeri düşen hisseler olmakla birlikte gözümde tabii ki şu en alta yani Yunsa'dan alt bölüm aldıklarım bir süre takip etmek üzere buraya aldım. Yani burada beğendiklerim olursa şuradaki Amerikan verilerinin üst kısmını alıyorum. Amerikan verilerinin üst kısmındakileri biraz daha yakından takip ediyorum aslına bakarsanız. Çarpan etkisi yaratabilecek şirketler, hisseler listesi var. Bunu katıl tarafına veriyorum. Biraz da uzunca bir liste aslında. Ve aynı zamanda şu an yürütmekte olduğum projem Finansal Özgürlük Yolunda en değerli hisseler listesinde de şu an itibariyle durum bu. Bugün itibariyle de A G Hol günün en güzeli, Anadolu Efes yüzde bir, N K yüzde bire yakın. Öyle çok artma da yok ama A K F Y biraz burada kötü performans sergiliyor. Ereğli yine yüzde bir kırk eksi de devam ediyor. Başka ne listelerim var? Yine katıl tarafına vermiş olduğum suyunun suyu listesi var arkadaşlar. Ve benim de kısa vadede satmayacağım hisseler diye bir liste var. Bu listede de dört tane hissem var. Bunları size bildirmiştim ben. O bağlamda borsa yatırımlarıma da buradaki video çekimlerime de devam ediyorum açıkçası.
Bugün Bentaş yüzde üç yapmış. Günün güzellerinden birisi olmuş. on iki kırk sekiz, Fibo yüzde otuz sekiz. on iki kırk sekizin üzerine atmasını bekliyoruz. Atacak olursa on üçlü rakamlarda hareketine devam edecektir. Ümidimiz var. Umarım on iki kırk sekizin üzerine atmayı başarabilir. Şu an on iki kırk beş fiyat hareketinde devam ediyor arkadaşlar. Başka şöyle dün B O N tavan yapmıştı. Gördüğünüz aqua renkli düşeni kırmıştı ve aynı zamanda yirmi iki yirmi Fibo yüzde altmış bir görüyorsunuz. Bu rakamın da üzerine vermişti. Bundan sonra yirmi iki yirmiyi takip edeceğiz. Ancak şu aqua renkli düşenin üçgenin içerisine tekrar girmesini istemiyoruz. Bu rakamımız da yirmi bir yetmiş ikiye tekabül ediyor. Miatek düşen regresyon trendini, yani burayı yukarı kırma işiyle uğraşıyor. Tüm E M A'ların üzerine atmakla birlikte sıradaki direnci de Ichimoku bulut olacaktır arkadaşlar. Buyurun orayı da göstereyim ben size. Şurayı yukarı verecek olursa elli dokuz yirmi beşi bulutun içerisine girmiş olacak. Oradan çıkma noktası da altmış sekiz T L'ye tekabül ediyor. E buraya geçerse zaten tekrar eski zirvelerine, yani seksen üçlere yol alma ihtimali var mı? Tabii ki var. Bu bağlamda takip ediyorum. Buraya ben Fibonacci atmamışım. Bir tane atayım isterseniz. Buyurun arkadaşlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz Fibo rakamları bağlamında da bu hisseyi takip edebilirsiniz. Şu düşen regresyonun içerisine tekrar girmesini istemiyoruz. elli yedi on beşin altına gitmesini hiç istemiyoruz. Bu rakamları takip edebilirsiniz arzu ederseniz. K S sıfır on dört eksi de hareketine devam ediyor. Düşen regresyon trendini yukarı verme çabası var. Yani burayı yukarı verdikten sonra E M A'larımız da boğuşmaya başlayacaktır. Henüz oraya gelmiş değil açıkçası. Başkent Gaz, buyurun onunla da ilgili tek bir rakam vereceğim. yirmi dokuz otuz iki üzerinde kaldığı sürece Başkent Gaz da güzeldir, sıkıntısızdır, sorunsuzdur. Buyurun arkadaşlar. Kerevitaş, buyurun. Onun bilançosu da güzel gelmişti. on beş seksen altı üzerinde kaldığı sürece, yani şartımız bu. on sekiz yirmi yedi hedefiyle yoluna devam etmesini beklediğimiz hisselerden birisi. Hocam on beş seksen altılara yanaşırsa, yani alım fırsatı mıdır falan diyecek olursanız olabilir. Niye olmasın arkadaşlar? Çünkü bilançoyu beğendim ve grafik de gayet güzel. Hayırlısı bakalım. Katmer dokuz nokta altmış altı, yani tavan oldu olmadı boyutunda. üç aylıkta kâra geçti demişim. Yıllık bilanço zarar olsa da üç aylıkta kâra geçtiği için yeni bir hikaye yazılıyor mu? Yazılıyor. Altta iki on dokuz, Fibo yüzde elli. Sıradaki hedefimiz iki kırk yedi. Oraya geçecek olursa iki seksen ikili rakamlarda buluşma ihtimalimiz var mı? Evet var. Katmerciler araç üstü ekipman sanayinde. İmaş Makine Sanayi, İMA S M, üç aylık bilanço güzel. Bu yüksek F K on ikilere kadar düşer demişim. Böyle giderse, yani bu karları böyle giderse düşer demişim. Ama yani on ikilere kadar düşse de çok ucuz bir performans sergilemiyor bence aslına bakarsanız. Bu hisse aşağılara düşerse bence alım fırsatı olacaktır arkadaşlar. Ancak buralardan bilemiyorum, kestiremiyorum. Şöyle on iki civarlarına tekrar gelecek olursa orta uzun vade çarpan yaratabilecek hisselerden birisi olabilir mi? Evet olabilir diye düşünüyorum. Takip edeceğiz bakalım. Biraz daha ucuzlasa iyi olurdu aslına bakarsanız.
Selva'nın bilançosu da güzel geldi. Yalnız arkadaşlar Selva ile ilgili bir endişem var. Bir sonraki bilançosu böyle gelebilecek mi, gelemeyecek mi? Yani bunlar çok büyük bir ihale almışlardı. Bildiğim kadarıyla tabii ki o ihalenin etkisiyle bu bilanço bu kadar güzel geldi. Bunun devamı gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu tarz güzel büyük ihaleler alabilmeye devam edebilecekler mi? Bu boyutu kesinlikle takip etmemiz gerekiyor. Şu an itibariyle yüzde dört kırk sekiz artıda. Şurada temel trend çizgisinden on iki T L'lerden şöyle yapayım. Şu aqua renkli temel trend çizgisini görüyorsunuz. Oralardan yukarı hareketine başladı. Düşen regresyon trendini görüyorsunuz. Yukarı kırdı. Şunu söylemek istiyorum. Onu kırdıktan sonra E M A'larla boğuşmaya başladı. Burayla ilgili bir tane çok önemli rakam vereyim. on dört seksen altı rakamı arkadaşlar. on dört seksen altı rakamı Fibo yüzde otuz sekiz. Onun üzerinde daha bir güzelleşmeden bahsedilebilir mi? Evet, bahsedilebilir. Şurada gördüğünüz düşen bir aqua çizmişim. Onu da kaldırayım ben, daha güzel görünsün. E M A'ların hepsinin üzerine henüz altmış değil, takip ediyoruz. E burada da büyük bir gap bıraktı. Bu gap'i alır mı almaz mı? Bu gap'i alması alım fırsatı olur mu olmaz mı? Buraları değerlendirmek lazım diye düşünüyorum Selva hissesinde. Kuzeyboru hala düşen regresyon trendi içerisinde hareketine devam etmekle birlikte bir tepki çabası var mı? Evet var arkadaşlar. üç aylık bilançoyu beğenmişim ben. üç aylık bilançoya rağmen yani çok ucuz fiyatlardan da bahsedemiyoruz. Ve aynı zamanda bu bilançonun bu şekilde devamı gelecek mi gelmeyecek mi onu da bilemiyoruz arkadaşlar. Şuradaki yataylaşmaya dikkat çekmek istiyorum sadece. Bu yataylaşmanın yukarı kırılma bölgesi aynı zamanda düşen regresyon trendinin yukarı kırılma yeri. Ondan sonra iki tane E M A'mız var. Bunlarla boğuşacağız. Yine takip ettiğim, yakından takip ettiğim hisselerden birisi bu. Bunu da Fibonacci atmamışım. Hemen atayım isterseniz. Buyurun arkadaşlar, bir Fibo attım. Aynı zamanda E M A'ları da düzelttim. E M A'ların renklerini şuradan rakamlarıyla arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Kuzey Boru için söyleyeceklerim bu kadar şu an itibariyle. Ve borsamızda bir anda, bugün cuma arkadaşlar, yani kocaman bayram tatilinin sonrasında bir tek perşembe cuma işlem görecekti. Dün çok güzel kazandırdı. Kâr satışları olabilir diyordum zaten. Yani ona doğru bir yol alma söz konusu olmakla birlikte sıfır on üç sadece eksidi ama orası sıfır on üç eksiye gidince hisselerin biraz daha fazla etkilendiğini de görüyoruz açıkçası tablodan. Astor çarpan yaratabilecek hisseler listesine alınma zamanı geliyor mu? Yani kafamda deli sorular. Burada bir dip oluştu. Burada ikili dip var görüyorsunuz. Buna da karşılık vermedi. Bir dip daha yaptı. Dolayısıyla buraya ikili dip sayabilir miyiz? Sayamaz mıyız boyutu? İlk önce ne yapması gerekiyordu hisselerimizin arkadaşlar? Düşen regresyon trendini yukarı kırması gerekiyordu. Buyurun, düşen regresyon trendini yukarı kırmış mı? Evet, Astor şu anki yüzde üçlük yükselişiyle bu trendi de yukarı kırmış oldu. Hayırlı olsun. Gelelim E M A'larımızın düzeltmesine diyeyim ama E M A'larımız da gayet düzgün durumda. Bundan sonra doksan sekiz sıfır beşi yukarı vermesi lazım. Sonra doksan dokuz yirmiyi yukarı vermesi lazım. Sonra yüz nokta altmış ve daha sonra yüz üç T L'yi. Şurada sarı görüyorsunuz. Bunları yukarı verdikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ichimoku'yu açacağız.
Ichimoku nerede bakın? Oraya girme noktası yüz üç T L. Tabii ki burada birkaç gün geçirdikten sonra örneğin şuraya denk getirebilirse burası çok ince bir nokta bulutun. Buradan vurup kırıp yukarı gidebilir mi? Evet gidebilir. O vakit yüz dört T L üzerinde çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum ben Astor hissesi. Yakından inceleme, ne bileyim ben, yakından takip etme zamanı geldi mi? Sanki geliyor. Ama öyle bodoslama bütün parayla dalalım boyutu mudur değil midir? Bence o boyut değil henüz. Yani şu an itibariyle bence çarpan yaratabilecek hisseler grubunda olmakla birlikte yukarıdaki dirençleri kırdıkça bu pay artırılabilir mi? Evet mümkündür arkadaşlar. Şu dirençleri ne kadar bir güçle kırıp kırmayacağını Astor'un yakından takip edeceğiz bundan sonra. Ben de şöyle alayım yukarılara isterseniz daha yukarılarda takip etmeye çalışayım. Astor hissesini aklımızda olsun, kenarda kalmasın. Vakko dün tavandı. Şu anda yüzde dört altmış dokuz artı yapmış. Şurada gördüğünüz gap'i alıp almayacağı takip edilmeli diye düşünüyorum. Borsada bir düzeltme olacak olursa bu da yüz on bir T L'lere, yüz on T L'lere yanaşacak olursa orta uzun vadede bir fırsat vermiş olur mu? Niye olmasın? Gayet güzel bir şirket diye düşünüyorum ben bunun. Başka ne vardı bu grupta? Bossa vardı yanılmıyorsam. O sıfır seksen bir eksi de dün yapmış olduğu garip hareketten sonra ne hareketi ise artık sıfır seksen bir eksi de çok telaşlanacak bir şey olmamakla birlikte düşen regresyon trendini yukarı vermişti. Tekrar onun içerisine girmesini istemiyoruz. Yani aşağı yukarı on altı seksen dokuza falan tekabül ediyor. Oraları kıracak olursa on altı T L'de, on altı otuz bir T L'de görüşebiliriz. Ancak unutmayın on altı T L üzerinde kaldığı sürece Bossa'da herhangi bir bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Ahlatçı Doğalgaz buyurun çanak tamamlama rakamına bir wick bırakmak suretiyle geri gelmiş ve wick'i de çok güzel görüyorsunuz zaten şu bölgede. Buyurun. Orayı geçecek olursa on beş kırk dördü bundan sonra ne diyeceğiz? on beş kırk dört üzerinde kaldığı sürece yeni zirvesi on altı seksen olacaktır. Orada ikili tepe muhabbetleri olur mu olmaz mı onu takip edeceğiz. Ahgaz hissemizde. Aşağıya ben bir salınayım şöyle kendime geleyim diyecek olursa on dört T L arkadaşlar. on dört T L'nin de alım fırsatı olabileceğini söyleyebilir miyiz? Evet söyleyebiliriz. Neden olmasın? Bunu da bu listenin alt bölümüne yeni ekledim. Bir de Magen'i ekledim buraya. Magen yirmi beş yetmiş iki üzerinde kaldığı sürece hedefi otuz altı T L'dir. Aklınızda olsun. Tek isteğimiz, tek ricamız yirmi beş yetmiş iki üzerinde kalması. Bunu da yeni ekledim buralara. Bunları birazdan listenin üst sıralarına alıp daha yakından takip etmeye başlayacağım açıkçası. Evet, listenin biraz daha yukarısını aldım. Tekrar borsamıza bakayım. Bütün aklım orada çünkü. sıfır on beş, sıfır on altı, sıfır on yedi eksi hareketine devam ediyor. Yani yeşiller, kırmızılar şöyle ortalarda gidiyor diyebiliriz aslına bakarsanız. Hayırlısı arkadaşlar. Hafta sonuna giriyoruz. Akşam yine bir video çekmeye çalışırım ama hafta sonu videolarım mutlaka olacaktır. Canlı yayını bilmiyorum. Normalde salı, perşembe ve pazar günleri yapıyorum ben canlı yayını ama kafama eserse yani Marmaris'te bayram tatili dolayısıyla dışarı çıkılacak gibi değil arkadaşlar. Hem hava sıcak hem de ne bileyim ben dışarıda öyle bir kitle var ki size anlatamam arkadaşlar. O yüzden dışarıda pek çıkamıyoruz.
Bakacağım, elimden geldiğince video çekmeye çalışırım. Yayınıma katıldığınız için, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen izlediğiniz zaman da bir beğeni, en azından kanala abonelik durumlarınızı bir gözden geçirmenizi de istirham ediyorum. Hoşça kalın. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Zarar olacaksa da zararlarımızın az olduğu bir gün temennisiyle.